Gel. Allah Allah Allah. Allah Allah. Ay inanmıyorum şunlara hocam, şuna baksana. Çek hocam. Bana da gönder hocam.
Tamam.
Aa, şini. Çok güzel.
Beş tane değil mi?
5 tane. Tatlı. Hocam baksana şuna. Ay acıdı. <laughs>
Bırak diyor.
Allah canlarım benim. İnanmıyorum ne kadar güzelsiniz siz ya. Ya şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak.
Liloş.
Ay seni yerim ben. Seni yerim ben.
Gel, gel. Gel seni de çekeyim, gel.
Bir şey yapmıyorum kız. Seviyorum çocuklarını. Ay. Ne güzel olmuşlar ya.
Hadi mamiş ver onlara.
Ne yapıyorsun?